Süreniz 70 dakikadır.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Efendim, Sayın Oktay'ı dinleyince, önce hepinize saygılarımı sunuyorum. Sayın Oktay'ı dinleyince aklıma Erzurumlu esnafın muhasebeciyle yaptığı konuşmayı aklıma geldi. Muhasebeciye şöyle söyler Erzurumlu esnaf. Hesaba bakirem hac farz olmuş, cüzdana bakirem zekata muhtaçız. Gerçekten de öyle. Her şey mükemmel ama memleket niye bu halde? Neden memleket bu halde ve neden saray çok iyi? Birazdan bütün ayrıntılarını anlatacağım. Ancak bugün kadına seçme ve seçilme hakkının verilişinin 88. yıl dönümü. Dolayısıyla bu parlamentoda çok daha fazla kadın milletvekili olmasını arzu eden kişilerden birisiyim. Hangi partiden olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun, parlamentonun saygınlığı açısından da çok sayıda kadın milletvekilinin parlamentoda olması parlamentoya itibar kazandırır. Bunu da açık yüreklilikle ifade edeyim. Efendim, Sayın Oktay cümleye başlarken, daha doğrusu konuşmaya başlarken milletimize şeffaf bir şekilde hesap vermekten söz etti. Biraz sonra şeffaflığın ne olduğunu da anlatacağım. Benim anladığım şeffaflıkla sarayın anladığı şeffaflık arasında farklar var. Nedir bu şeffaflık? Ve biz bu şeffaflıktan neyi anlıyoruz? Bunu da aktaracağım. Önce bütçe dediğimiz belge maliye açısından, bir ülkenin ekonomisi açısından en temel yasadır. Ve bu yasanın yasalaşma, daha doğrusu bütçe tasarısının yasalaşması için de özel bir prosedür vardır anayasada. Eskiden Bakanlar Kurulu bütçeyi sevk ederdi. Bakanlar Kurulu'nun başında olan başbakan gelirdi, kendi bütçesini büyük bir özgüvenle meclise anlatırdı. Her türlü eleştiriye karşı oturur aslanlar gibi kendi bütçesini savunurdu. Şimdi başkan soruyor. Komisyon nerede? Komisyon burada. Hükümet? Hükümet yok. Niye yok? Hangi gerekçeyle yok? Bakın, Sayın Mehmet Uçum, Sayın Mehmet Uçum, Sayın Danışmanı, Sayın Erdoğan'ın diyor ki Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı bu bir tek kişilik hükümettir diyor. Tek kişi. Açın kitabını okuyun arkadaşlar. Ben okudum, siz neden Sayın Erdoğan'ın başdanışmanının kitabını okumuyorsunuz? Talimat mı bekliyorsunuz? Tek kişilik hükümet diyor. Tek kişilik hükümetse gelecek buraya, parlamentoya gelecek, onuruyla kendi bütçesinin arkasında duracak ve bütçesini savunacak. Parlamentoda atamayla gelmiş olanların, halkın oy vermediği kişilerin bu kürsüye çıkıp bizden oy istemesi kadar abes bir şey yoktur.
Gelecek Sayın Cumhurbaşkanı evet beni halk seçti diyecek. Benim bütçem budur diyecek. Ben şunları anlatıyorum diyecek. Şunları yapacağım diyecek ve bütçesinin arkasında duracak. Bütçesinin arkasında hükümet yok. Atanmışlar gelmişler buraya. Hükümet bize bütçeyi sunuyorlar. Talimat almadan hiçbirisi parmağını bile kaldıramaz. Bir daha söylüyorum. Talimat almadan hiçbir bakan parmağını bile kaldıramaz. Çünkü hiçbirisinin yetkisi yok. Yangın söndürmeye gidiyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangını söndürmeye başladık diyorlar. Yani talimat gelmese yangını söndürmeyecek misiniz? Söndüremezler. Söndüremezler. Emin olun söndüremezler. Değerli arkadaşlarım, bütçe madem ki çok önemli bir belge, bir ülkenin geleceği için çok önemli bir belge ve geçmiş bütçenin paralarının nerelere harcandığını bize anlatacak olan iki teklif var, iki tasarı var. Arkadaşlar, nerelere paranın harcandığını biz bilmiyoruz. Parayı harcayan irade buraya gelmiyor. Parayı harcayan irade buraya gelmeyince biz hangi bütçeyi konuşacağız? Bütçe diye geldiler burada anlattılar. Ağızlarından bal akıyor. Çıkın sokağa, tam tersi bir tablo var. Sarayda oturan kişi, halkın arasına inmeyen kişi halkın derdini bilemez. İkili bir yapı çıktı ortaya. Bir halk, bir de saray. O ayrıntıya da geleceğim değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, seçilen bir cumhurbaşkanı parlamentoya gelip kendi bütçesini savunmaması her şeyden önce parlamentoya saygısızlıktır. Halk seni seçtiyse ve parayı verdiyse geleceksiniz burada kendi bütçenizi savunacaksınız. Arkasında duracaksınız. Eleştirilere göğüs gereceksiniz. Eleştirilerin her birisine de tek tek yanıt vereceksiniz. Gelmeyeyim, oturmayayım. Geldi ne oldu? Meclisin açılış gününde 1 Kasım mıydı? Geldi ne oldu? 1 Ekim, affedersin. 1 Ekim'de geldi meclisi açtı, gayet güzel. Açtı da ne oldu? Hiç kimsenin konuşmadığı ortamda gelip konuşmak istiyor. Ama birimiz kalkıp konuşunca buraya gelmiyor. Çünkü Erdoğan eski Erdoğan değil ve eleştirilere tahammül edemiyor. Doğruları duymak istemiyor. Etrafındaki kadro da her seferinde ne güzel yaptınız efendim. Ne doğruları yaptınız efendim. Çok iyi şeyler yaptınız efendim. Bu sistem ne yaptı biliyor musunuz? Sizi siyaset yapmaktan alıkoydu. Siz siyaset yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz siz siyaset.
Bakınız, parlamentonun itibarı. Erdoğan'dan başladım. Parlamentonun itibarına saygı duymuyor diye. Bakanları da saygı duymuyor. Hepsi atandı. Bizim soru önergelerimize yanıt vermiyorlar. 701 soru önergesi 29 Kasım 2022 itibariyle 701 soru önergesine cevap verilmemiş arkadaşlar. Ne demektir soru önergesine cevap vermemek? Sayın Başkan, size de söylüyorum. Her bütçe konuşmasında söylüyorum. Ben milletvekilini takmam arkadaş. Kim oluyor milletvekili? Beni Cumhurbaşkanı atadı. Ben istediğim soruya cevap veririm, istediğe vermem diyor. Siz parlamentonun saygın bir bireyi olarak, bir milletvekili olarak bu tabloya evet diyorsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığına gölge düşürüyorsunuz demektir. Benden fazla sizin itiraz etmeniz lazım. Siz itiraz edeceksiniz. Milletvekillerinin sorularına neden cevap vermiyorsunuz diyeceksiniz. Hadi başkan diyemez. Niye diyemez? Onu da ben gayet iyi biliyorum. Çünkü başkanı başkan yapan yine aynı irade. Ne diyecek şimdi? Olmaz arkadaşlar. Ben nasıl seçtiğinizi de çok iyi biliyorum. Sizin de nasıl milletvekili seçildiğinizi de çok iyi biliyorum ben. Evet. Gelelim başka bir konuya. Hiç şey etmeyin arkadaşlar. Ağlamayın arkadaşlar, ağlamayın, ağlamayın. Gelelim şeye. Bütçe geldi güzel. Bütçe geldi güzel. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Bu bütçe gelirin nasıl toplanacağını, nasıl harcanacağını bize anlatan bir bütçe. Bu bütçe ilkelerden yola çıkarak hazırlanması gereken bir bütçe. İlkelerden yola çıkarak. Bütçeyi anlatacağım. Hiç merak da etmeyin. Beni dikkatle dinlerseniz anlatacağım her şeyi size. Çocuk gibi ağlamayı, bağırmayın. Bana itiraz ediyorsan gel kürsüye, gel, gel, gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, gel buraya. Efendim, bütçeyi parlamento yapar ama bir şey daha yapar. Parlamento kabul ettiği bütçenin yasalara uygun olarak harcanıp harcanmadığını da denetler. Parlamentonun öyle bir görevi var. Peki denetimi kimin aracılığıyla yapar? Sayıştay aracılığıyla yapar. Sayıştay'a der ki sen benim adıma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği kesin bütçeyi, kesin hesap kanunu ve bütçeyi denetleyeceksin. Acaba bürokrasi, acaba yürütme organı bunu doğru harcadı mı harcamadı mı? Ben söylemiyorum. Anayasa söylüyor. 160. madde.
Sayıştay Türkiye Büyük Millet Meclisi adına bütçe harcamaları denetler diyor. Peki gelelim diğer konuya. Sayıştay denetledi. Bakın değerli arkadaşlar, özellikle atananlara sormak istiyorum. Sayıştay 315 kamu kurumunun faaliyet raporlarına baktı. 17 kurumun faaliyet raporu hiç yayınlanmadı. Hiç yayınlanmadı. 17 kurumun faaliyet raporu hiç yayınlanmadı. Yani ne demektir? 17 kurumu yöneten kişiler diyorlar ki ne demek meclis ya? Bırakın diyor ya. Ne demek Sayıştay? Raporu bile yayınlamıyorum. Gidin kime anlatırsanız anlatın. Siz bunu içinize sindiriyor musunuz? Sindiriyorsunuz. Zaten sorun oradan başlıyor. Geliyorum. 32 kurum faaliyeti raporunda kullanılan kaynaklar hakkında bilgi vermiyor. Sayıştay'a bilgi vermiyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapan kuruma ben sana bilgi vermem diyor. Meclismiş. Ne meclisi diyor kardeşim? Nereden çıktı meclis? Bilgi vermiyorum diyor. Bir şey yapıyor muyuz? Bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sorun buradan kaynaklanıyor. 206 kurumun faaliyet raporunda temeli mali tablolara ve bu temel mali tablolara ve bu tablolara ilişkin açıklamalara yer vermiyorlar. Kime ne kadar yardım yapıldı gösterilmiyor. 10 ayrı madde halinde Sayıştay raporu geldi. Allah aşkına söyler misiniz ya? İçinizden kim baktı bu raporlara ya? Kim baktı ya? Ya kul hakkı diyoruz değil mi? Helallik diyoruz değil mi birisine? Helallik isteriz. Ya sen Türkiye Büyük Millet Meclisi kabul etmiş, sana vergileri teslim etmiş. Bu parayı harca diyor, yasalara uygun olarak harca diyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapan kuruma ben sana bilgi vermem diyor. Nereye gidersen git diyor. Ben de bunu size anlatıyorum. Siz beni suçluyorsunuz. Niye gerçekleri anlatıyorsunuz diyor. Arkadaşlar insanda biraz vicdan olur ya. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Siz bunları sorguladığınız anda bu ülkeye demokrasi gelir. Biz değil, biz zaten sorguluyoruz. Siz bunları sorguladığınız anlamda o zaman Türkiye'de yolsuzluklar bitmiş olur. Bunları sorgulamıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Sorgulamamak ne demektir onu da söyleyeyim. Gayet açık şekilde. İradeyi ipotek altına vermek demektir. Ben eleştirirsem beni bir daha milletvekili listesine koymazlar. Bu korkuyla devlet yönetilmez. Bu korkuyla bir şey olmaz. Bir şey daha. Hakaret değil arkadaşlar. Gerçek, gerçek. Gerçeği söylüyorum. Bakınız bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söylüyorum. Kul hakkına riayet edeceksin. Kul hakkına. Kul hakkına riayet edeceksin. Kamu özel işbirliği değil mi? Yapıyorsunuz. Dünyanı geleceğim, uyuşturucuya da geleceğim. Hiç meraklanma. Onu göz ardı edeceğimi sanıyorsun? Hiç merak. Baronları da size tek tek anlatacağım. Hiç meraklanmayın. Bu kardeşiniz hepsini biliyor.
Kamu özel işbirliği. Bakın değerli arkadaşlar, garanti veriyorsunuz. Dolar garantisi veriyorsunuz. Avro garantisi veriyorsunuz. Dolar garantisi verdiğinize Amerika'daki enflasyonu da bu milletin sırtına yıkıyorsunuz. Avro garantisi verdiğine Almanya'daki enflasyonu da bu milletin sırtına yıkıyorsunuz. Diyorlar ya dünyada enflasyon var. Dünyada enflasyon var da o enflasyonu getirip bizim milletin sırtına yıkıyorsunuz siz. Peki değerli arkadaşlar, mevzuata göre bu kamu kurumlarının yükümlülüklerini yayınlamaları lazım. Mevzuata göre hiçbirisi yayınlamıyor. Siz biliyor musunuz? Bilmezsiniz. Söylemezler size. Geleceğim orada. Hiç meraklanma. Hepsine geleceğim. Keşke başkan izin verse de tek tek her birinizin sorusuna cevap verse. Tek tek. Geleceğim orada. Ve dolayısıyla suç işleniyor. Gelelim başka bir şey.